İnsan küfür yoluna birdenbire gidemez. Şeytan onu iyi bilir. Buna ben gavur ol desem olmaz bu adam gavur. Ama gavurluğa doğru sürüklemenin yolu var. Neden? Evvela işte ibadet taatı bıraktırır insana. Allah gafurdur der. Kerimdir, rahimdir, ne korkuyorsun? Bu kadar üzülmeye, yorulmaya ne lüzum var? Yat, uyu, ye, iç, yaşa. Sonra bir tövbekar olursun. Allah tövbekar kabul etmez, tövbeleri eder. E işte oldu, bitti. Böyle kandırır. Günahları işletir. Günahları işletirken bu bize verilen gönül var ya hani, bu insanın kendi etiyle değildir yüksekliği. Bu et kemikle değildir insanın kıymeti. Bu et kemik bütün mahlukatta var. Kedide de var, köpekte de var, arslanda da var. Her mahlukta var bu et kemik. Bu et kemikte değil hüner. Et kemiğin içine saklanan gönüldedir itibar. Gönüldedir itibar. Binaenaleyh senin o gönlün ne zaman ki günahlara doğru sevk olunursun, günahlara kulak asmasın, peygamberin sünnetlerini terk edersin, dininin icaplarını terk edersin, ondan sonra da günahlara doğru birer ikişer usul usul birdenbire büyük günahlara sevk etmez insanı şeytan. Şeytan birdenbire insanı büyük günahlara sevk etmez. Usul usul çeker. Birdenbire çekerken, ooo ben bunu yapmam dersin. Mesela zinayet seni sevk etse, ben zina eder miyim yahu, deli miyim ben? Der insan. İçki iç der, bunu da yapmam der. O da olmaz. Adam öldür, onu hiç yapamam der. Şunu yap, yapamıyorum. Ya usul usul, usul usul alıştırır da sana içkiyi de içirir, kumarı da oynadır, adamı da öldürür, seni de cehenneme güzelce sürükler götürür, haberin bile olmaz. Ondan sonra Müslümanların da düşmanı olursun, dinin de düşmanı olursun, hocaların da düşmanı olursun, hacının da düşmanı olursun. Her şeyin, ya senin baban hocaydı, hacıydı, şu idi, bu idi. Sen ne oldu da bugün böyle oldun? Ben de bilmem der. Onun için en bizim silahları kullanacağımız, topları, tüfekleri, kılıçları kullanacağımız nefsimizdir. Nefsimizle mücahede etmek farz-ı ayındır arkadaş, farz-ı ayın. Düşmanla mücahede farz-ı kifayedir. Düşmanla muharebe farz-ı kifayedir. Nefsiyle mücahede farz-ı ayındır. Bak şu kadar varlığı yaratmış ya insanın ufacık, ufacık, hiç mektebe medreseye gitmesin insan ya. Mektep medrese lazım değil. Şu akıl insanda verdiği zeka aklıyla şu kainat şöyle şu gözleriyle baktığı vakitte şu muallakta boşlukta duran yıldızların her birisinin birer alem olduğu, onların birisi de biz olduğumuz, böyle bu boşluğun içerisinde bizi durduran kuvvetin sahibine hiç insan akıl erdiremez mi acaba? Ne kuvvettir bu, ne kudrettir bu? Sen bunu nasıl oluyor da bağlıyorsun cazibe kuvvetinin içerisine de tabiatın icadıdır diyorsun? Bunu deli bile demez efendim. Bunu Müslümanı aldatmak için şeytanın en kolay vasıtasıdır bu. Bu cazibe kuvvetini yaradan, tabiat kuvvetlerini yaradan, bunların sahibi Allah'tır arkadaş, Allah.